Merhaba, ben Z K M. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yaşanmış korku hikayeleri anlatıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek ve yorum yazarak kanalımın büyümesine destek olursanız çok mutlu olurum. Keyifli seyirler. Askerden geleli dört ay olmuştu. Bütün aramalarıma rağmen iş bulamamıştım. Acil olarak işe ihtiyacım vardı. Bir tanıdık bana mezarlıkta bekçi aradıklarını söyledi. İlk başta mezarlıkta çalışma fikrine sıcak bakmamıştım ancak yapacak başka bir şeyim de yoktu. Mecburen bu işi kabul etmek zorundaydım. Daha iyi bir iş bulana kadar çalışırım, sonra da çıkarım diye düşündüm. Tanıdığın teklifini çok istemesem de kabul ettim. Çocukluğumda mezarlıktan çok korkardım. Şimdi ise mezarlıkta çalışacaktım. İnsanın zorda kalınca yapamayacağı şey yokmuş. Tanıdıktan adresi alıp mezarlığa gittim. Merkezden uzaktaydı. Dolmuştan indikten sonra bile yaklaşık yirmi dakika yürümek zorunda kaldım. Daha önce burada bir mezarlık olduğunu bilmiyordum. Yaklaşınca içimdeki huzursuzluk da artmıştı. Bir an için vazgeçip geri dönmeyi düşündüm. Ama paraya çok ihtiyacım olduğu için geri dönemedim. Mezarlığın girişine geldiğimde bir kulübe olduğunu gördüm. İçeri girdim, kimse yoktu. İç tarafta bir kapı daha vardı. Kapıyı tıklattım, cevap veren olmadı. Dışarı çıkıp kulübenin yanında beklemeye başladım. Yarım saat geçmesine rağmen gelen giden olmamıştı. Geri dönmeye karar verdim. Tam mezarlıktan çıkacakken "Selamun aleyküm" diye bir ses duydum. Arkamı dönüp baktım. ellili yaşlarında bir adam gördüm. Aleyküm selam diye karşılık verdim. Hayırdır genç, ne bekliyorsun burada? Bir şey mi soracaksın? Dedi. Beni Müslüm amca gönderdi iş için. Adım Burak dedim. He tamam hatırladım. Gel içeri de konuşalım dedi. Adamla birlikte kulübeye girdik. Evladım benim adım Osman. Tam otuz senedir bu mezarlıktayım. Ömrüm burada geçti. Hatta evim de burasıydı. Şu odada kalıyordum. Sağ olsun hayırsever biri bana evini verdi. Artık orada kalıyorum. Senin burada yapacağın tek iş köpekleri buraya sokmamak. Gelip mezarları eşeliyorlar. Sadece bunu engelleyeceksin. Zaten gördüğün gibi çok büyük bir yer değil burası. Gelen gideni çok olmaz. Gel sana mezarlığı dolaştırayım, dedi. Birlikte kulübeden çıkıp mezarlıkta dolaşmaya başladık.
Osman amcanın tam otuz yıldır burada bekçilik yapması beni çok şaşırtmıştı. Bir insan nasıl olur da tüm hayatını mezarlıkta geçirebilir diye düşünüyordum. Biraz mezarlığı dolaştıktan sonra tekrar kulübeye geri döndük. Zaten Osman amcanın dediği gibi büyük bir yer değildi. Bana doldurmam için bir iki evrak verdi. Evrakları doldurup Osman amcaya verdim. Hadi hayırlı olsun Burak. Yarın akşam tam onda burada olursun. Bak sopalar burada. Köpekler gelirse alırsın bunları, korkutup kaçırırsın, dedi. Osman amcanın akşam onda burada olursun demesi beni çok şaşırtmıştı. Akşam onda mı geleceğim? Yani gece bekçiliği mi yapacağım ben? Dedim. Osman amca, evet her gün akşam onda gelirsin, sabah yedide ben gelince gidersin. Ne oldu, bir sorun mu var? Diye sordu bana. Yok bir sorun yok da ben gece çalışacağımı bilmiyordum diye karşılık verdim. Evet gece çalışacaksın ama istemiyorsan gelmeyebilirsin. Başkasını bulurum ben, dedi. Orada çalışmak istemiyordum. Hele bir de gece bekçiliği yapmak hiç istemiyordum ancak çaresizdim. Dört aydır iş bulamamıştım. Paraya ihtiyacım vardı ve mutlaka çalışmam gerekiyordu. Tamam yarın akşam onda burada olurum deyip eve doğru yola çıktım. Bütün gün kafamda gitgeller yaşadım. O mezarlıkta sabaha kadar nasıl bekçilik yapacaktım bilmiyordum. Çocukken mezarlıklar hakkında anlatılan hikayeler gözümde canlanıyordu. Kendimi huzursuz hissediyordum. Aynı zamanda heyecanlıydım da. Ertesi gün işe gitmeden önce bir kağıda Ayetel Kürsi ve Felak Nas surelerini yazıp yanıma aldım. Tam akşam onda mezarlığa vardım. Osman amca bana kulübenin anahtarlarını verip gitti. Artık o mezarlıkta tek başımaydım. Korkuyordum. Kulübenin içinden dışarı çıkamıyordum. En ufak bir ses bile tedirgin olmama yetiyordu. İçimden inşallah köpekler gelmez diye dua ediyordum. Çünkü kulübeden çıkmaya cesaretim yoktu. Zamanın hızlı geçmesini istiyordum. Hava almak için kulübenin önüne çıktığımda karşımdaki mezarları görmek beni çok fazla tedirgin ediyordu. İlk günümü herhangi bir sorun yaşamadan geçirdim. Osman amca dediği gibi tam sabah yedide gelmişti. Sonraki birkaç gün daha olağan bir şekilde geçti. Yavaştan cesaretimi kazanıyordum. Alışmaya da başlamıştım. İşe giderken yanıma bulmaca eki alıyordum. İşe iyi taraflarından bakmaya çalışıyordum. En azından başımda bana emir veren biri yoktu. Kendi halimde mezarlığa gidip kimseyle iletişime geçmeden geri geliyordum.
Ancak işteki beşinci günümde garip bir olay yaşadım. Yine kulübede oturup bulmaca çözüyorken su sesi gelmeye başladı. Bu ses beni huzursuz etmişti. Dışarı çıkıp bakmaya karar verdim. Elime feneri aldım ve etrafa bakmaya başladım. Su sesini duymaya devam ediyordum. Ancak nereden geldiğini bilmiyordum. Yol boyunca biraz yürüdüm. Kulübeden uzaklaşmak ve mezarların arasına girmek istemiyordum. İçimdeki korkuyla birlikte feneri etrafa doğru tutuyorken gözüme bir şey çarptı. Kulübenin olduğu yerin hemen yukarısında bir çeşme gördüm. Su bu çeşmeden akıyordu. Sesin buradan geldiğini anlayınca içimde bir rahatlık oluştu. Yanına gidip musluğu kapattım. Sonra kulübeye yürümek için arkamı döndüm. Birkaç adım atar atmaz tekrar suyun sesini duydum. Hemen çeşmeye döndüm. Yine musluktan su akıyordu. Kalbimin atışları hızlanmıştı. Tekrar gidip musluğu kapattım. Allah Allah, bu musluk nasıl kendiliğinden açılıyor diye geçirdim içimden. Çeşmenin başında durup bir süre bekledim. Ancak ben oradayken musluk açılmadı. O sırada yan tarafımdan şiddetli bir hışırtı sesi geldi. Hızlıca elimdeki feneri yan tarafıma doğru çevirdim. O kısacık süre içinde birinin mezarların olduğu yere doğru koştuğunu gördüm. O an büyük bir korkuya kapıldım. Üzerinde palto olan çok uzun boylu biriydi. Mezarların üzerinden atlayarak aşağı doğru koşmuştu. Korkudan elim ayağım buz kesmişti. Hemen kulübeye girdim. Dualar okumaya başladım. İçimde çok büyük bir vesvese oluşmuştu. Yine çeşmeden su sesi gelmeye başladı. Bu sefer kulübeden çıkmadım. Çünkü cesaretim yoktu. Çeşmenin sesini duymamak için ellerimle kulağımı kapattım ve Allah'ım bana yardım et demeye başladım. Bir süre sonra ses kesildi. Ancak içimde oluşan korku geçmemişti. Sabah yediye kadar panik içinde bekledim. Osman amca gelince hemen ona çeşmenin kendiliğinden açıldığını ve uzun boylu birinin mezarların üzerinden atlayarak aşağı doğru koştuğundan bahsettim. Osman amca söylediklerimi çok normal karşıladı. Evladım, burası mezarlık. Burada her türlü sesi duyarsın, her türlü şeyi görürsün. Ben otuz senedir buradayım. Neler gördüm, neler işittim. Anlatsam sana inanmazsın. Ama bak hala buradayım. Sen takma kafana bunları. Daha ne çok şey göreceksin, dedi. Osman amca söylediklerinde haklıydı. Çünkü burası mezarlıktı. Başka bir dünyaydı. Ne olursa olsun insan burada her türlü şeye şahit olabilirdi.
Ertesi gün akşam onda yine görevi Osman amcadan devraldım. Neden bilmiyorum ama içimde dünkü yaşadıklarımdan dolayı bir korku yoktu. Sadece merak vardı. Ama çok da üstelemek istemiyordum. Gece kulübede bulmaca çözerken yine çeşmeden su sesi gelmeye başladı. Bu sefer kulübeden çıkmadım. Bir süre sonra ses kesildi. Sonra tekrar ses gelmeye başladı ve tekrar kesildi. Benim için rutin bir durum olmuştu. Artık önemsemiyordum. Gece saat üç gibi yemeğimi yiyorken dışarıdan ağlama sesi geldiğini duydum. Yine kulübeden çıkmayacaktım ama ağlama sesi kesilmeyince bakmaya karar verdim. Kulübeden çıktığımda tam karşımda kaldırımın üzerinde yaşlı bir kadının oturduğunu gördüm. Ağlıyordu. Yanına gidip "Teyze ne oldu, neden ağlıyorsun?" dedim. Yaşlı kadın benim sesimi duyunca kafasını kaldırıp bana baktı. Sonra oturduğu yerden kalktı. "Oğlum burada, oğlumu arıyorum," dedi. "Teyze ben daha yeniyim, bu karanlıkta bulamayız oğlunu, İstersen sabah gel," diye karşılık verdim. Ancak yaşlı kadın beni dinlemiyordu. "Oğlumun adı Hüseyin, Hüseyin Kaya, benim adım da Suna Kaya. Beni oğluma götür, onu benden aldılar. Artık dayanacak gücüm yok. Allah rızası için beni ona götür deyip ellerimi öpmeye çalıştı. "Aman teyze yapma dur. Tamam sana yardım etmeye çalışacağım. Bir deftere bakayım yeri neredeymiş," dedim. Sonra deftere bakmak için kulübeye geldim. Yaşlı kadın gelip oturması için davet ettim ancak gelmedi. Defterdeki isim listesine baktım. Hüseyin Kaya ismini göremedim. Daha dikkatli baktım ancak böyle bir isim kayıtlı değildi. Acaba Osman amca kaydetmeyi mi unutmuş diye düşündüm. Dışarı çıkıp "Teyze burada söylediğin isimde biri yok," dedim. Yaşlı kadın bunu duyunca sinirli bir şekilde iki eliyle yakamdan tutup "Beni oğluma götür" demeye başladı. Kadının bu tepkisi beni korkutmuştu. "Dur teyze sakin ol. Oğlun ne tarafta göster bana," dedim. Eliyle aşağı tarafı gösterdi. Gel gidip bakalım dedikten sonra yaşlı kadının koluna girdim ancak beni geri iteledi. Yoldan aşağı doğru yürümeye başladık. Burada işe başladığımdan beri ilk defa aşağı kısma gelmiştim. Yaşlı kadın bir anda yürümeyi bırakıp durdu. "Ne oldu teyze, niye durdun? Oğlum bu tarafta mı?" diye sordum. Yaşlı kadın eliyle bana mezarların olduğu kısmı gösterdi. Elimdeki feneri mezarlara doğru tuttum. Gel teyze bakalım hadi deyip mezarların olduğu kısma girdim. Mezar taşlarında yazan isimlere bakıyordum. Ancak Hüseyin Kaya ismini göremedim. Yaşlı kadına, "Teyze sen emin misin oğlunun bu tarafta olduğuna?" dedim. Ancak cevap gelmedi.
Arkamı döndüğümde yaşlı kadın yoktu. Feneri etrafıma doğru tuttum. Yine yaşlı kadın yoktu. O an kalbim hızlı atmaya başladı. Tövbe estağfurullah, nereye gitti bu kadın diye söylendim kendi kendime. Her tarafımda mezarlar vardı. Orada olmak istemiyordum. Koşarak geldiğim yerden tekrar dönüp yola çıktım. İçimden dualar okuyarak kulübeye geldim. Kulübeye girdiğimde içerideki kapının yarı aralık olduğunu gördüm. Geldiğimden beri bu kapı kilitliydi. Hiç açılmamıştı. Bu kapı nasıl açıldı ki diye düşündüm. Gidip kapıyı tam açıp içeri baktığımda gözlerime inanamadım. Yaşlı kadın odanın içindeki yatakta uzanıyordu. Yavaşça kapıyı çekip çıktım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Hem şaşkın hem de korkmuş bir haldeydim. O sırada kulübenin camından bir şey fark ettim. Tam mezarlığın girişinde yan yana sıralanmış dört kişinin olduğunu gördüm. Hepsinin yüzleri kapalı, siyahlar içindelerdi. Kulübeye doğru bakıyorlardı. İçimde oluşan korkuyu bastıramıyordum. Aniden kulübenin ışığı söndü. Refleks olarak kapının girişindeki sopayı alıp kendimi dışarı attım. Hemen kafamı mezarlığın girişine çevirdim. Orada duranlar yoktu. Kaybolmuşlardı. Kulübenin önüne oturup dualar okumaya başladım. Zaman bir türlü geçmek bilmiyordu. Hava aydınlanmaya başladığında Osman amca geldi. Erken gelmesi beni çok mutlu etmişti. Uyku tutmadı, erkenden geleyim dedim. Sen ne yapıyorsun dışarıda? Diye sordu bana. Osman amca, gece garip olaylar yaşadım. Yaşlı bir kadın geldi bana oğlunun yerini sordu. Sabah gelmesini söyledim ama ısrar etti. Listeye baktım, oğlunun ismini bulamadım. Bana yerini gösterdi. Birlikte gittik ama gösterdiği yerde oğlunun mezarı yoktu. Kadın da bir anda ortadan kayboldu. Sonra kulübeye geldim. Odanın kapısı aralıktı. İçeri bir baktım, kadın yatakta uzanıyor, dedim. Nasıl yani? Hala içeride mi kadın diye karşılık verdi. Bilmiyorum ama içeridedir. Çünkü yaşlı kadını çıkarken görmedim, dedim. Ben bunu söyledikten sonra Osman amca kulübeye doğru yürümeye başladı. Kulübeye girdikten çok kısa bir süre sonra bu oda kilitli diye seslendi bana. Hemen yanına gittim. Gerçekten de kapı kilitliydi. Yemin ediyorum kapı açıktı. Kadın içeride yatıyordu, dedim. Osman amca anahtarla kapıyı açtı. İçeride kimse yoktu ve yatak hiç bozulmamıştı. Hayretler içinde kalmıştım. Ne söyleyeceğimi bilmiyordum. Sadece kadının orada olduğuna dair yemin edip duruyordum. Osman amca, evladım sakin ol, sana inanıyorum. Öyle görmüş olabilirsin. Burası mezarlık, herkesi etkiler. Herkesin gözüne böyle şeyler görünebilir, dedi.
Ama Osman amca sadece bu değil. Bir de mezarlığın girişinde yüzleri kapalı, siyahlar içinde dört beş kişinin bana doğru baktığını da gördüm, dedim. Söylediğim gibi burası mezarlık. Her şey gözüne görünebilir. Zamanla alışırsın, dedi. Osman amcanın bu kadar rahat davranması beni rahatsız ediyordu ama sonuçta adam otuz yıldır buradaydı ve böyle şeyler ona normal gelebiliyordu. Ancak bana normal gelmiyordu ve gelemezdi de. Biraz daha sabretmeye ve günümü doldurunca maaşımı alıp işten çıkmaya karar verdim. Osman amca, evladım hava aydınlandı. Gitmeden önce şu mezarların üzerine düşen yaprakları toplasana sana zahmet, dedi. Tamam diyerek mezarların üzerine düşen yaprakları toplamaya gittim. Mezarların arasında dolaşırken bir mezar dikkatimi çekti. Üzerinde Suna Kaya yazıyordu. O an aklıma dün geceki yaşlı kadın geldi. Onun da adı aynıydı. Hemen mezarın yanına gittim. Mezar taşında Suna Kaya, doğum tarihi bin dokuz yüz otuz üç, ölüm tarihi bin dokuz yüz elli beş yazıyordu. İçimde bir kuşku oluştu. Hemen kulübeye gidip isim listesine bakmaya karar verdim. Koşarak kulübeye girdim. Defteri açtım ve listeye baktım. Listede Suna Kaya ismi vardı. Artık emin olmuştum. Dün gece bana oğlunu soran yaşlı kadın buydu. Konuştuğum kişi aslında bin dokuz yüz elli beş yılında hayatını kaybetmişti. Kalbim neredeyse yerinden çıkacak gibiydi. Boş boş etrafıma bakıyorken duvarda asılı olan bir çerçeve gördüm. Çerçevenin içinde Osman amcanın çalışma belgesi vardı. Üzerinde kayıtlı ve resmi mezarlık bekçisi Osman Kaya yazıyordu. Gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten bu kadının Osman amca ile bir bağlantısı olabilir mi? Yoksa sadece soy isim benzerliği mi diye geçirdim içimden. İçimdeki kuşku beni tamamen ele geçirmişti. Osman amcayla konuşmaya karar verdim. Kulübeden çıkıp yanına gittim. Osman amca senin karın ve çocuğun var mı? Diye sordum. Vardı bir zamanlar, niye sordun? Dedi. Oğlunun adı Hüseyin, karının da adı Suna mıydı? Dedim. Ben bunu söyleyince Osman amca elindeki süpürgeyi yere bırakıp yanıma geldi. Sen bunları nereden biliyorsun diye karşılık verdi. Dün gece gelen yaşlı kadın Suna Kaya. Senin karındı. Bana sorduğu Hüseyin Kaya da senin oğlundu. Karın bin dokuz yüz elli beş yılında vefat etti. Ama oğlun hayatta değil mi? O ölmedi, dedim.
Bunları söyledikten sonra Osman amcanın gözleri doldu. Biraz sessiz kaldıktan sonra benimle konuşmaya başladı. Söylediklerin doğru. Suna benim karım. Hüseyin de benim oğlum. Suna doğum esnasında vefat etti. Hüseyin sağlıklı dünyaya geldi. Ama altı yaşında kayboldu. Yıllarca onu aradım. Her yere baktım ama bulamadım. Öldü mü hayatta mı bilmiyorum. Evladım sana her şeyi anlatayım. Dinle. Bizim Suna'yla çocuğumuz olmuyordu. Ne yaptıysak çocuğumuz olmadı. Suna geldi bir kadından bahsetti bana. Bu kadın çocuğu olmayanların derdine derman oluyormuş. Ben oldum olası böyle şeylere inanmazdım. Ama Suna'ya da karışmadım. Ne istiyorsan yap dedim. Suna bu kadının yanına gidip gelmeye başladı. Sonra hamile kaldı. İlk zamanlarda her şey iyiydi. Mutluyduk. Ama hamileliğinin son zamanlarında huzursuzdu. Mutlu değildi. Çok sordum ne oldu neden böylesin diye. Bir şey söylemedi. Sadece yanlış yaptım. Keşke hamile kalmasaydım dedi. Sonra da zaten doğumda hayatını kaybetti. Ben karımın vefatını da oğlumun kaybolmasını da bu kadına bağlıyorum. Kadını da aradım bulamadım. Zamanla her şeyden umudumu kesip karıma yakın olmak için bu mezarlığa geldim. Zaman zaman görünüyordu bana. Sebebini bilmiyorum ama seninle konuşmuş. Benimle hiç konuşmadı biliyor musun? İşte benim hikayem bu, dedi. Osman amcanın anlattıklarından çok etkilenmiştim. Ancak orası bana göre değildi. Osman amca sana Allah yardımcın olsun demekten başka bir şey elimden gelmez. Ama beni anlarsın diye umut ediyorum. Ben daha fazla burada çalışmaya devam edemem. Kusuruma bakma, dedim. Osman amca beni anlayışla karşıladı. O gün mezarlıktan çıktım ve oraya bir daha hiç dönmedim. Kısa bir süre o mezarlıkta çalışmış olsam da hayatımda unutamadığım bir anı olarak kaldı bende. Ancak size söylemek istediğim bir şey daha var. Mezarlıktaki işimi bıraktıktan beş yıl sonra Suna adında biriyle evlendim. Bir oğlumuz oldu. Karım adını Hüseyin koymamız için çok ısrar etti. İlginç olan ise benim mezarlıkta yaşadıklarımdan haberi yoktu. Ona anlatmamıştım. Oğlumuzun adını Hüseyin koyduk. Sonra karıma yaşadıklarımı anlattım. Söylediklerime inanamadı. Ben de hala şaşkınım. Bilmiyorum bu bir tesadüf mü yoksa kader mi?